Arkadaşlar merhaba. Bugün kek yapacağız. Malzeme şunlar: 3 yumurta, bir bardak şeker, yağ, süt, kabartma tozu, vanilya, un. İlk önce 3 yumurtamızı kırıp şekerle karıştırıyoruz. Bu krema haline gelene kadar karıştıracağız. Krema haline geldi. Sırada yağda ve sütte. Bitti. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi vanilyalarda. Şimdi karıştırıyoruz. Unumuzu ve kabartma tozumuzu dökebiliriz. Kek kalıbımız hazır. Kek kalıbımızı yağladık. Kek kalıbını döktük. Yarısını çikolatayla kapladık. Keki kalıbımıza koyduk. Pişirme hazır. Bu arada arkadaşlar videoyu unutmayın. Arkadaşlar kekimiz hazır. Afiyet olsun.